Değerli dostlar, Ravza-i Mutahhara hakkında bu videoda da bilgi vermiş olalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidindeki özel bölüme Ravza-i Mutahhara, cennet bahçesi ifadesi kullanıyoruz. Tertemiz bahçe anlamına da geliyor. Ravza bahçe anlamına geliyor. Mutahhara tertemiz anlamına geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde buyuruyorlar ki Ma beyne beyti ve minberi, evim ve minberim arası Ravza-i Mutahhara'dır ifadesini kullanıyor ve minberim de cennet üzeredir diye hadiste geçiyor. Evet, minberin olduğu yer burası değerli dostlar. Bu minber tabi peygamberimizden günümüze kalan bir minber değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Efendimiz bir hurma kütüğüne dayanarak hutbe irad ediyordu ya da üzerine oturuyordu. O zamanla basamaklı minbere dönüşmüştü. Zaman içerisinde tabii pek çok sultanlar buraya minberler yaptırdı. Şu anki minber bir Osmanlı minberidir. Sultan 3. Murad'ın İstanbul'da yaptırarak göndermiş olduğu bir minberdir. Mermerden çok güzel işlemeli bir minber konumunda. Tam bu minber ile değerli dostlar Peygamberimizin evinin arası, evinin olduğu yer Hazreti Ayşe validemizin hücre-i saadeti ve Efendimizin şu anda da kabrinin bulunduğu yer. Bu köşedeki gözüken yer Peygamberimizin hücre-i saadetiydi. Yani onunla minber arasında kalan bu kısım Ravza-i Mutahhara'dır. Eskiden buraya girebilmek için büyük izdihamlar yaşanırdı. Şimdi randevuyla ancak girilebiliyor. Vizelere göre randevu alınıyor. İşte o randevu saatinde erkekler ya da bayanlar gelip bu Ravza'da namaz kılabiliyorlar. Bu arada bu Ravza-i Mutahhara'da Peygamber Efendimizin mihrabını görüyoruz. Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam namaz kıldırdığı yerdeki mihrabı Nebi'dir bu. Tabii Efendimizin namaz kıldırdığı yer doldurulmuş Memlükler tarafından. Peygamberimizin secde ettiği yere alınlar konmasın, onun ayağını bastığı yere ancak secde edilsin manasında. Günümüzde de imamlar burada namaz kıldırıyorlar. Eskiden daha ön tarafta yer alan Mihrab-ı Osman dediğimiz Hazreti Osman mihrabında namaz kıldırıyorlardı. Orası selamlama koridorunda kaldığı için günümüzde burada kıldırıyor imamlar namazlarını. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evim ile minberim arası dediği Ravza-i Mutahhara'nın resmi bu şekilde değerli dostlar. Burada namaz kılabilmek, cennete namaz kılmak gibi, cennete girebilmek gibidir. Müminler burada iki rekat da olsa namaz kılabilmeyi her şeye tercih ederler Mescid-i Nebevi'de.